Ya bizim yemen geldi. Yo, yeni poşet ya. Ay me bak ya hemen
İbrahim abi çekiyordu.
Burada, burada sen iskeleye gel. Böyle benim arabayı gördü, hepsi geliyor.
İskele.
Gerçekten havalar da çok sıcak yani e, vatandaşlarımıza ricamız budur. Herkes evin önüne parklar olsun, iş yerleri olsun, çar, çarşı merkezler olsun, herkes evin önüne bir kap su bıraksın. Hava çok sıcak görüyorsunuz, bak hayvanlar bile artık suya giriyorlar, dayanamıyorlar sıcaktan dolayı, dayanamayıp e, serinlemek için göle giriyorlar.
Bildiğiniz gibi havalar çok sıcak. E, bu sıcak havalarda hayvanlar da serinlemek için suya giriyorlar. Biz e, insanlar olarak üstümüze düşen görevi yapalım. Herkes kapısına, bahçesinin önüne bir kap su bıraksın, hayvanlar da nasibini alsın.
Nerede verelim? Abi orada tekneler var ya. Tekneler tekneler içine dökelim. Mustafa abi nasıl? Şey, Ali abi.
Ama yani çok farklı ve güzel etkinlik. Keşke daha fazla yaygınlaşabilsek veya daha fazla hayvanlara, canlara dokunabilsek.
Sen de kafanı serinlet. Bak böyle tut, tut bakayım böyle. Bak bebek iç bakayım. Sor.
Vallahi bir.
Bugün İpekyolu Belediyesi ile yine kırsal alanlarımızdan Sıhke Göleti'nin yanındayız. Birazdan taş ocaklarına da gideceğiz. Bugün bu bebişlerimizin göbeği doydu. Karınları tok, şu anda çok mutluyuz. Ama yarınlarda sizlerin de desteği gerekiyor. O yüzden lütfen belediyelerin bu tür katkılarına, bu tür yardımlarına siz de dahil olun ve lütfen takdir etmeyi ve onların yanında olmayı bırakmayın. Daha fazla canımız doysun. Van'da hiçbir canımız aç, şiddet altında ve kötü durumda olmasın. Nasıl bizim her gün yemeğe, içmeye, rahat bir ortama ihtiyacımız varsa onların da bu böyle bir şeye ihtiyacı var. Nasıl biz şiddetten kaçıyorsak ve şiddetten dolayı sıkıntı çekiyorsak onların da aynı şekilde canları yanıyor.